14 yaşında havaalanında keşfedildi. Kate Moss 49. yaşını kutluyor. Bu yüzyılın en popüler kültür ikonlarından biri olan Kate Moss, bugün 49. yaşını kutluyor. İşte her daim kariyerinin zirvesinde olan, albenisiyle baş döndüren Kate Moss'un peri masalını andıran hayat hikayesi. Tam adı Katherina Ann Moss olan Kate Moss, 16 Ocak 1964 tarihinde İngiltere'nin güneyinde bulunan Croydon'da doğmuştur. Tezgahtar bir annenin, havaalanı çalışanı bir babanın kızı olan ünlü isim, okulda parlak bir öğrenci değildi ancak sporla oldukça yakından ilgiliydi ve bu alanda başarılı oldu. Sarah Doukas tarafından keşfedildi. 13 yaşında anne ve babası boşanan Kate Moss, 14 yaşındayken, Bahamalarda yaptığı tatilin dönüşünde New York'taki JFK havaalanında Storm Model Management'ın kurucusu Sarah Doukas tarafından keşfedildi. Farklı aurasıyla öne çıktı. Böylece hayatında yeni bir dönem başlayan Kate Moss, mükemmel vücutlu, yüzlü, saçlı, uzun boylu süpermodellerin hayatlarımıza girmeye başladığı o dönemde fiziksel özellikleriyle ayırt edilmesi de farklı aurasıyla öne çıktı. 1.70 boyunda olan Moss'u İngiliz basınıyla tanıştıran ilk çalışma Corinne Day tarafından The Face isimli moda dergisi için siyah beyaz olarak çekilen The Third Summer of Love oldu. Anti-süpermodel akımının öncüsü. 90'lı yıllarda anti-süpermodel akımına öncülük etti. Moda dünyasında devrim yaratan Kate Moss, o döneme kadar Cindy Crawford, Naomi Campbell gibi uzun boylu, yuvarlak hatlı modellerin hüküm sürdüğü podyumlara, model olmak için kısa sayılan 1.70'lik boyu ve sıska bedeniyle sıfır beden modasını getirdi. Karakteristik yüzü, çıkık elmacık kemikleri, ayrık ön dişleri, neredeyse makyajsız yüzü ve aşırı zayıf bedeniyle enteresan bir şekilde ilgi çekti ve gün geçtikçe popülerliği arttı. Calvin Klein'in parfümü için verdiği siyah beyaz fotoğraflar büyük ilgi çekti. Ünlü model daha sonra Gucci, Dolce Gabanna, Versace, Chanel, Louis Vuitton, Burberry, Bvlgari gibi ünlü modacıların kampanyalarında yer almayı başardı. Bir kızı oldu. Oyuncu Johnny Depp ile 1994-1998 yılları arasında yaşadığı fırtınalı aşkla da magazin gündeminden düşmeyen Kate Moss, Dazed Confused dergisinin editörü Jefferson Hack ile olan birlikteliğinden 2002 yılında kızı Lila Grace'i kucağına aldı. Anneliğin hayatında bir dönüm noktası olduğunu söyleyen ünlü isim, "Lila'nın doğumu hayatımın yeniden şekillenmesini sağladı," dedi. Küllerinden doğdu. 2005 yılına gelindiğinde, Babyshambles rock grubu üyelerinden Pete Doherty ile ilişkisi başlayan Moss'un, Doherty'nin doğum günü partisinde kokain alırken çekilen fotoğrafları Daily Mirror gazetesinde yayınlandı.
14 yaşında havaalanında keşfedildi. Kate Moss 49. yaşını kutluyor. 10. Birçok ünlü ismin destek verdiği Moss, iyileştikten sonra tüm sevenlerinden özür dileyerek kariyerine devam etti. Kate Moss tüm yaşananlara rağmen 2006 yılında gelirini ikiye katladı. Yıllık geliri 28 milyon pound. Sunday Times'ın yayınladığı en zengin Britanyalı genç insanlar listesinde 24. sırada yer alarak en zengin İngiliz süpermodel unvanını korumuştur. Yıllık kazancı 28 milyon pound olan Moss, sayısız dergi kapağında boy gösterdi. Altın heykeli yapıldı. Öte yandan heykeltıraş Marc Quinn, Sotheby's tarafından organize edilen ve Beyond Limits adı verilen sergiye Kate Moss'u yoga yaparken gösteren dev bir heykelle katıldı. 50 kilo altın kullanılarak yapılan Kate'in heykeli British Museum'da sergileniyor. O bir ikon. Tüm dünyada bir moda ikonu haline gelen Kate Moss özellikle İngiltere'de Kate Moss Style akımı başlatmayı başardı. Tarzı ve aurasıyla her daim ikon olacak olan ünlü isim, 2011 yılından beri Jamie Hince ile evli.